Merhaba arkadaşlar. Bugün minişler lokanta oynayacağız. Biraz sessiz olun.
Ya bir şey diyeceğim. Benim...
Evet, şimdi bugün minişler videosunu çekeceğiz. Ben, ben tabii ki unicorn olabilirim ama sorun yok. Çünkü ben lokantacıyım. Ama buraya gelecek minişler tüm miniş olacak. Ve çok güzel olacak. Şimdi başlatıyoruz. İlk alemizi çekiyoruz. Oh, sonunda geldik. Burhan ya, ne çok zorladın.
Ah sonunda geldim. Acaba Kako'yu...
Erva şuradan gir.
Ah sonunda geldim. Acaba Kako'yu da mı çağırsaydım? Umarım geliyordur o da. Merhaba, siz mi geliyorsunuz, biz mi alıyoruz?
Siz geliyorsunuz.
Tamam, ben bir tane şu kurabiyeden istiyorum.
Ben de şu sütten istiyorum.
Aa, aa çok mutlu oldum.
Peki.
Niye geldin? Sana söylemeyi unutmuştum. Özür dilerim.
Bir de e, şu şundan alacağım.
Neyden?
Şu.
Neyden? Lütfen siz...
Şu şu.
Kollarınız gözüküyor.
Ya bir şaka, hadi yanıma gel.
Evet, herkes alacaklarını gitsin alsın. Ben ödemeyi yapmak için geleceğim.
Alın paranızı. Alın paranızı.
Hayır, ödemeyi e, birazdan yapacağım.
Tamam. Hadi gel Kako, ne aldın?
Eslem şunu şöyle çek. Evet, ilk müşterimiz geldi.
Kako ne aldın?
Evet, ne almışsınız?
Ben kurabiye aldım. Niye soruyorsunuz, yoksa bizi çekiyor musunuz?
Ne alaka?
Ben bir tane dondurma ve süt aldım.
Don... Ama bu arada bu dondurma değil.
Ne?
Duyunca şok olacaksınız ama ben biliyorsunuz zannettim. Cüce, şa- cüce yemeği.
Ne?
Cici mi?
Evet, cüce yemeği.
Ne? Aa!
Merak etmeyin.
Ben bunu yemem.
Cüceyi pişiriyoruz. O şapkasının içine doğru uzuyor.
Bari
Öyle.
ben çiçek yemeği alıyorum o zaman.
Peki. Ödemeyi en son yapacağım.
Ah alın. Ee, ödeme?
Erva alın demeyeceğiz.
Ödeme?
Erva. Evet. Ben öbür masaları da gezeyim.
Ah bitti benim yemeğim. Ödeme var mı?
Birazdan. Of Burhan ya.
Tamam, ben bekliyorum.
Ne çok zorladın bizi. Hem kızım sen de niye okula gittin, masraflarını ödedik. Geri geldin. Oynatmayacağım. Benim oynatmadım.
Benim oynat.
Benim.
Anne, ne yapacaksın sanki ya? Ben böyle istiyorum, böyle. Tamam kızım ya. Evet kızım, çok zorladın. Telefon bile aldık okula git diye. Ama ama ben kullandım. Kavganız bittiyse lütfen beni dikkate alır mısınız? Aa, pardon. <clears throat> Evet, sorun. Yemek alacak mısınız ya da yediniz mi? Ben oynatıyorum burayı. Evet, lütfen siparişini kasadan alacaksınız.
Merhaba, buranın sahibi var mı?
Yok efendim, yok yok.
Ya gelir misiniz? Kaç saattir ödemeyi bekliyorum.
Bekleme.
Ne yapayım? Oh.
Hopla altına yap. Ne yaparsan yap.
Şey burada bir tuvalet.
Abi nereye gidiyorum ya? Ödeme falan da yapmıyorsunuz.
Burada bir tuvalet var mı?
Altına yapabilirsin yavrucuğum.
O zaman ben de yemeklerin üstüne yaparım.
Yap.
Hoş geldin kızım.
Al yapıyorum.
Hayır, onlar değil, kendi yediğinize.
Hayır, ben buraya yapacağım.
E ne yedin kızım?
Cüce yemeği çok pahalı.
Ben de kurabiye yedim anneciğim. Ah, hoş geldin. Bir şey olmadı değil mi kızım sana? Bakayım. Anne olmadı işte, ben büyüdüm artık. Ah tamam, çok korktum.
Olamaz. Altına yap. Altına yap.
Hoş geldin kızım.
Altına yap. Ne yaparsan yap. Of, evet, siz de müşteriler gibi lütfen kasadan alın.
Gel. Baba ya şunu benim yüzüme sokma. Kaçayım. Ama kızım ben bundan görüyorum.
Evet. Ben seçmeye gidiyorum.
O zaman ben de sizin üstünüzü yaparım.
Canım verir misin sopamı?
Yapmadığının farkındayım. Su döktün.
Al bakalım.
Evet, ben şunu alayım.
Kızım hadi gel yemek. Hadi gel oyun zamanı.
Cüce yemeğini denemiş oluruz. Aa, ben salyangoz alacağım.
O zaman ben şunu, şunu
Kızım anne.
Kızıma bir tane şunu.
alıyorum. Alın parası. Bunları evde yiyeceğim. Hadi görüşürüz.
İyi. Evde yiyin ama geri getirmeyi unutmayın.
Tamam.
Evet, sonra bir tane de cüce yemeği alalım.
Getirmeyi unutmam.
Evet, üç tanesini aldım.
Unutmam.
Hı.
Merhaba.
Erbas dur ya, hemen değil. Evet, aldım yemekleri. Kim salyangoz yer? Kim cüce yer? Bir dakika.
Beni
Hayır, minişler gelecek.
Bu nasıl yemek? Erva bir dur ya. Birazdan gel azıcık şu ay. Birazdan sonra gelsin. Üf, anne ya ne aldın? Kurabiye falan yok muydu? Var. Ama salyangoz yemeyi öğrenmelisin kızım. Evet kızım, salyangoz yemelisin. Hadi annenin aldığı şu cüce şeyini de bari sen ye. Üh. Baba sen bile ötlüyorsun ona. Ben nasıl yiyeyim? İyi, bir de leş gibi kokuyor. Ben onu yemem. Şunun da tek bir gözü var. Üstelik canlı. Bitti. Peki ya. Ben bunu yemek mi zorundayım karıcığım? Aa, kurabiye varmış. Niye söylemedin anne? Kızım uğur böcekli bu da. O halde onu da yeme. Yemem. Ama yerim de. Ne olacak anne, sen bana karışma. Ha yemişim ha yememişim. Olsun kızım. Niye yemeyeceksin ki? Hmm. Bu kurabiyenin tadı bir enfes. Benimki de bitti. Hadi kocacığım, sıra sende. Baba sıra sende. Peki ya. Sonunda bitti. Evet, artık buradan gidiyoruz ve bir daha asla gelmiyoruz. Üstelik annenizi getirtmiyoruz. Gelirsek de ben müşteri olacağım. Ben yemekleri seçeceğim ve size getireceğim. Tamam mı? Özge. Ay Özge diyorum. Özlem geldi aklıma da. Neyse. Gizem tamam mı? Yine Gizem diyorum ya da Özge. Şimdi bir dakika şimdi. Menekşe. Evet. Tamam peki. Menekşe sonuçta ismim. Tamam, bir daha sen söylersin. Neyse, tadına bakmış olduk.
Cüce yemeği o kadar da kötü değilmiş ama yine de pek de sevmedim. Ben de salyangozu. Tek gözü vardı. Çift gözlü mü olacak salyangozun? Evet, sen Salyangozlar kitabını baştan sona okumadın tabii, böceklerden korkuyorum diye. Uğur böceğini okumuştum. Üf, tamam, biz de gidelim. Ben dışarıdayım. Hmm, ben de çıkıyorum. Erva bir dakika daha değil. Hoş geldiniz. Erva gel. Tek tek alacağım. Evet, hoş geldiniz. Ne alacağınızı seçin ve masaya oturun.
Şey şu ne?
Neyine?
Şu kedi gibi şey.
Kurabiye.
Kurabiye alacağım ben bunu. Kızım ister misin? Hı hı. Kızım artık şu telefonu bırak elinden. Ay ya bak daha yeni geçiyorum. Balık alabilir miyim?
Peki.
Oy. Özür dileriz. Kızım geçiyoruz. Oh. Al kızım kurabiye. Bu da benim. Hadi kızım. Hayır şunu da bitireyim. Zaten bitecek. Şurada yapayım. Ay iyice kafayı yedim. Hayır kafayı yemedim ben. Her yere uçarım. Çok iyiydi. <laughs> Hadi kurabiyen soğuyacak. Hayır. Tacı da aldım. İyi oldu yani. Balığı yiyeceğim, bitireceğim, sonra seninki kalacak. Bana ne? Ay sen taç ya. Ben bitirdim. Hadi kızım.
Tövbe estağfurullah. Ben de seninkini yiyeceğim. Hayır. Hayır. Bıraktım al. Al bıraktım. Al gerçekten bıraktım. Hah, al. Evet güzelmiş anne. Kızım masayı mı yiyorsun? Hayır hayır anne. Hayır hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim.
Eslem sonra ben.
Merhaba.
Kızım ben alayım. Merhaba, ben e, şu kurabiyeyi ve bu kurabiyeyi istiyordum.
Peki.
Alalım mı? Ay, kedi kurabiyesi ve örbeci kurabiyesi. Çok garipmiş. Kızım sana örbeci aldım, kendime de kedi. Ah anne, burası çok güzel biliyor musun? Anne, salyangoz yemeği falan satıyorlar. İnanamıyorum. Kızım ne bitti anne. Kaç saat sonra bitirdim. Neyse, ücretimizi yapalım.
Peki.
Evet. Hmm.
dört milyon.
Alın.
Tamam, gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada oyunumuz bitiyor ve bay bay diyoruz. Bay bay.